Merhaba arkadaşlar. Bugün gümüş balığı avına geldik oğlumla. Ciğerle avlanacağız. Bu şekilde şamandıramız, küçük kurşunumuz 1 gramlık ve 10 numara sinek iğnemiz var. Yem olarak da küçük küçük doğradığım şu şekilde ciğerlerimiz var. Şimdiden rast gelsin diyoruz.
Ha.
Bir tane aldım. Oo. O da hemen zıpladı zaten. Şişeye koyalım ölmesin. Devam ediyoruz. Oğlum aldı bir tane.
Tuttum.
Aferin oğlum. Devam. Sana bir de yem takalım. Oğlum bir tane daha aldı. Oo. Bayağı büyükmüş. Bunu koyduk. Bir de yem takalım.
Saniye.
2-2 yaptık. 2 tane Ömer aldı, 2 tane ben aldım. Yarışıyoruz Ömer'le.
Hedefimiz kaç?
Hedef kim yenersin? Ömer üçüncüyü aldı. 3-2 öne geçti.
Kurtulamadı bu şey.
5. balık Ömer'den geldi. Şimdi 3-3 yaptım.
3 tane tuttun ya.
Ben de 3. balığımı aldım. Şimdi 4-3 yaptım. Ömer'i geçtim arkadaşlar. Kaç kaç oldu Ömer?
4 4.
Ömer 4-4'te getirdi Ömer. Oo, yem de gitmemiş.
<laughs>
Bir de balık ağzına kötü sıkışmış.
Tuttuysan.
Bakalım aynı yemle alabilecek mi? Bir yemle iki balık. Al bakalım.
Bak o düşer gibi duruyor bak. Aynı yemle tutuyor.
Ömer öne geçti.
Bak.
5-4 mü oldu, 6-4 mü?
5-4.
5-4.
Ve aynı yemle tutuyor.
Aynı yemle iki balık aldın. Elimizi silelim. Ömer'in yemi takarken aldım arkadaşlar. Daha doğrusu kendi kendine geldi. Kaç kaç?
5-5.
5-5 oldu.
Kaç baba?
Evet. Gümüş balığı.
Ne? 6, 7, 5.
7-6.
7.
7-6 öne geçtim.
Yok ya baba 7 5.
7-5 mi?
Ben tam aşağımıza atıyorum. Aşağı dediğim.
8-5 yaptım. Ömer 5 aldı, ben 8. Balıkları da göstereyim. Kaç kaç oldu Ömer? 10'a 6.
Aa 7.
Arkadaşlar biraz öncekini göstermeyi unuttum. Bir tane daha aldım. 12. balık geldi. Balıkları da şöyle göstereyim. Arkadaşlar yemi de göstereyim. Yem bu kadar. Minnacık. Ben sadece şamandıra kullanıyorum. Kurşun kullanmıyorum. Olma 1 gram kurşun. İsteğe bağlı kurşun. Bir tane daha aldım. Usludur, usludur. Hava sıcak olduğu için balıklarımız hemen ters dönüyor. Devam edelim. Bir tane daha aldım. Aynı yere devam.
Yılın balık ödülü.
Bir tane daha aldım. Hemen o da yerine.
Niye vurmuyor?
Bir tane daha aldım.
Ama ben de diyorum neden vurmuyor? Yem yok.
Yem yokmuş. Yemimizi göstereyim.
Yemi almış götürmüş.
Bir tane daha aldım.
Ya benim niye gidiyorum? Ama bu kadar olmaz ya.
Almaya devam. Balık da buraya fırladı. Bitmedi tükenmedi yarın bahaneleri. Şöyle çevireyim. Rahat koyalım. Elimle sileyim.
Bacarıkları.
Bir balık da aldım. Göstereyim. Evet oğlum. Balık da aldım. Balık çok iyi. Akşam üzeri iyi geliyor. Ben de aldım. Yemleri gayet ufak takıyorum. Şöyle. Görünüyor mu? Arkadaşlar bu da son balığımız olsun. Yeterince tuttuk, akşam oldu. Olta sistemim bu şekilde. Küçük bir şamandıra. Minnacık bir ciğer ve 10 numara sinek iğne. Alabalık iğnesi. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.